Carl'ın yatağının altında bir çivi vardı. Bu çiviye dokunup hızlıca "Rapidiste" demek yeterliydi. O anda Carl'ın boyu 1 metre 20 santimden 10 santime iner, bir fare deliğinden içeri süzülerek en iyi arkadaşını bulmaya gidebilirdi. Arkadaşı Nick yalnızca 10 santim boyunda küçük bir adamdı. Eskiden parkta yaşardı ama hava giderek soğuyordu. Bu yüzden Bodrum'daki farelere ait bir odayı kiralamıştı. Fareler başka yerlere gitmiş olsa da sık sık geri dönüyorlardı. İçlerinden biri iri ve huysuzdu. Nick ondan ölesiye korkardı. Nick, kirasının tamamını ödeyemediğini anlattı. Bir hafta içinde borcunu kapatmazsa o iri fare gelip onu ısırarak öldürecekti. Carl'ın annesi de ev sahibinden sürekli taciz görüyordu. Bu yüzden anne babası sabah erkenden çıkıp gece geç saatlerde dönüyor, daha çok para kazanmak için durmadan çalışıyorlardı. Evleri kiralıktı ve üç aileyle paylaşıyorlardı. Diğer iki aile de sabahın köründe evden ayrılırdı. Herkes gidince geriye sadece Carl ile ikinci kattaki komşu kalırdı. Carl yalnızlıktan ve can sıkıntısından bunalıyordu. Sürekli anne babasının bir sonraki tatil gününe kaç gün kaldığını sayardı. Bir gün babasına sordu. "Büyüyünce hep çalışmak zorunda mıyız?" Babası, "Evet, hayat böyle," dedi. Geçen yıl Carl'ın ablası ani bir hastalık yüzünden ölmüştü. Ailede sessiz bir yas hakimdi. Anne babası oğullarının acısını ve yalnızlığını anlıyor, mümkün olduğunca evde kalmaya çalışıyorlardı. Ama bu onları hep geç bırakıyor, patronları öfkeleniyordu. Ta ki Nick'in gelişi her şeyi değiştirene dek. Nick de Bodrum'da yalnızlıktan sıkılmıştı. Fare deliğinden tırmanıp üst kata çıkmış ve Carl'la tanışmıştı. Hemen Rami olmuşlardı. Nick, Carl'ı evine bile davet etti. Carl şaşırdı. "Senin evin çok küçük, nasıl gireceğim?" Nick gülümsedi. "Seni küçültecek bir yolum var." Carl başta tereddüt etti ama normale dönebileceğini görünce cesaretini topladı ve denemeye karar verdi. Ertesi gün çiviye dokundu, "Rapidiste" dedi ve küçülüverdi. Nick'in bodrumu karanlık ve nemliydi. Odası son derece sadeydi. Yemek için bulduğunu yiyor, geceleri çıplak zeminde uyuyordu. O gün daha ağzına bir lokma koymamıştı. Carl'ın yüreği sıkıştı. Hemen odun ve yiyecek getirmeye koştu. Nick perişan bir halde yolunu kesti. Carl'ın dönmeyeceğinden korkuyordu. Bu sahne, Carl'ın kendi anne babasına yalvardığı anları hatırlattı. Nick artık Carl'a ne kadar güveniyorsa, Carl da bir anda korunandan koruyana dönüşmüştü.